Adım Adem Yeşil. Sarıkamış'tan geldim. Konya'da hayvancılık yapıyorum.
Nasıl abi pazar? Nasıl buldunuz? İlgi var mı?
Pazarı gör, gördüğünüz gibi ilgi yok. Vatandaş da şikayetçi, hayvancı da şikayetçi. Ee, hayvancıya baktığınız zaman maliyetler yüksek. Ee, hayvancı zaten küçük esnaf her geçen sene bırakıyor. Her sene yüzde yirmi oranında küçük esnaf bu işi bırakıyor artık. Ee, vatandaşa baktığınız zaman vatandaşın da getirisi yok. Vatandaşa da hak veriyoruz. Enflasyon oranına göre çok düşük. Şu anda beş yüz kiloluk bir hayvanı yüz otuz lira, yüz kırk liraya satabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, geçen seneye baktığınız zaman maliyet oranlarına baktığınız zaman e, daha fazla, iki katına, üç katına maliyet çıkmış. Ee, bugün ben Sarıkamış'tan e, bu hayvanları getirebilmek için altmış bin T L bir kamyon parası ödedim. Bir tır parası ödedim. Şimdi bu insanlar kaç paraya satacak ki bu hayvancılığı kurtarsın veya ben kar edebileyim ki bir dahaki sene devam edebileyim. Bu insanlara da baktığınız zaman bugün bir emeklinin on bin lira maaş aldığı bir dönemde yaşıyoruz. O insanlar siz haksızsınız da diyemezsiniz. Ee, hayvancıya baktığınız zaman şimdi bir, e, bir yaşındaki bir buzağı aldığınız zaman yetmiş seksen liraya alıyorsunuz. Bir buçuk sene bakıyorsunuz, besliyorsunuz. Bugün yüz otuz lira, yüz kırk liraya sattığınız zaman zaten zarar ediyorsunuz.
Hı hı.
Hayvancı da haklı, vatandaş da haklı. Bir hayvan tam dolu e, yüz otuz beş olur sene. Dişi hayvan fiyatına. Ya bu yayla hayvanı olduğu için e, randımanı yüksek olur.
Kemiksiz ne verir? yüz yetmiş yüz seksen kilo bir et verir.
Nasıl abi pazarda fiyatlar?
Yani e, beş yüz kilo gelen bir hayvanda üç yüz kilo civarı bir et verir.
Fiyatlar normal da alım gücü azalınca pahalı geliyor.
Yani bu e, yay
Abi siz neler söylemek istersiniz?
Allah şimdi vatandaşın Allah yardımcısı olsun. Üretenin de Allah yardımcısı olsun. Sıkıntı yani, ekonomi bozuk yani. Atıcı itizine karıştı yani. Pahalı.
Emekli misiniz siz?
Emekliyiz, biz de emekliyiz. Şimdi o on, sekiz bin sekiz yüz seksen lira.
Ne kadar maaş alıyorsunuz abi? on bin bile değil.
on bin bile değil. Nasıl alacaksın? Ama işte oradan çalışıyor, çabalıyoruz. İbadeti yerine getirmeye çalışacağız inşallah.
vatandaş. Abim gördüğünüz gibi vatandaş geliyor, soruyor. Ee, beş yüz kilo gelen hayvana yüz otuz yüz otuz beş bin lira para istiyoruz. Sırtını dönüp gidiyor. Hak veriyor muyuz? Hak veriyoruz. Alan yok. Bakın ben şöyle söyleyeyim sizlere. Şu anda bu çadırda bir tane hayvan satıldı. Yani yirmi beş bin lira hisseyi bir araya getirip alamıyor insanlar.
Tamam abi.